Sessizliğin kan ve kılıç sesleriyle hüküm sürdüğü bir dönemin ardından bütün zırhlarımı kuşanıp yazacağım. Yaralarımı biraz tütün, biraz iyot ile karıştırıp, plastik sohbetlere sarıp sarıp, açmadan içimdekini, suçüstü yakalanmadan, ışık tutmadan karanlığıma başkalaşacağım. Yaşım çocukluğuma yabancı. Nereye gideceğini anlatmaya yetersiz lisan. Bilinmez ve gidilmez sokakların yerlisi. Ucuz sevdalardan tenzih edilen kalp, kaliteli acıların müdavimi. Emri var ki geliyor anılar. Usul usul siliyor kalemin pasını ve yazıyor. En büyük tövbem sesini duyana kadar ve en salih amelim biriktirdiğim buselerin. Kelimeler ağır, bağımlı parmaklar güçsüzleşiyor. Silinir yavaş yavaş edilen en güzel dualar. Silinir gönlümün arzuları. Soğuk bir beden kalır geriye. Birbirine bağlanmış ayak baş parmakları. Susuyorum ömrümün çoraklığında. Diriliş yağmurlarına hasretle.